Demokrat Parti Uşak İl Başkanı Ekrem Ceylan'ın yanındayız. Bugün gündemimizdeki sorularımızı cevaplayacak.
Ben buradan sizin kanalınızla onlara kısaca şunu söylemek istiyorum. Gün bugün partimizin kapısı herkese açık. Geçmiş dönemde Doğru Yol Partisi'ne, Anavatan Partisi'ne oy vermiş değerli arkadaşlarımızı, büyüklerimizi, kardeşlerimizi partimize davet ediyorum.
Millet İttifakı'nın bir üyesisiniz fakat Millet İttifakı'nı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz altılı masayı kurulmasında memnuniyetle karşıladık. Çünkü bu ülkenin birliğe, beraberliğe ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Genel başkanımız da buna kesinlikle inanmış, bu davaya kendisini koymuş bir kişi olarak Kemal Kılıçdaroğlu'yla da baştan beri bu yapılan programlarda iyi bir anlayış içinde yürüttüler. Bugün Millet İttifakı'nın buraya geldiği güne kadar Demokrat Parti olarak biz hiçbir zaman dayatmacı ve bir sözde bulunmadık, bir istekte de bulunmadık. Bizim amacımız Demokrat Parti'nin 1946'da olduğu gibi bugün de insanların adalet, refah, ekonomi düzeyinde yükselmesi için biz buradayız. Yani bugün bizim milletvekili çıkarmamız, çıkarmamız çok önemli değil. Önemli olan ülkenin tekrar parlamenter sisteme dönmesi, gençlerin rahatça okuyabilmesi, insanların evine ekmeğini rahat götürebilmesi. Bizim Demokrat Parti olarak gayemiz bu. Bu davanın kılavuz edindiğimiz kendimize doğruluk ve adalet anlayışını, yani hoşgörüyü devamlı bugün 1946'da da aynı şeyleri söyledik, bugün de aynı şeyleri söylüyoruz. Altılı Masa'da onun için bulunuyoruz. İnşallah başarılı olacağına inanıyorum.
Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim şahsi görüşüm, ben ilk günden beri Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyordum. Toplantılarda da bütün arkadaşlarıma öyle olacağına inandığımı söylüyorum. Bunu niçin söylüyorum? Kemal Bey ılımlı bir insan, gerçekten değerli bir kişi. Bu altı siyasi partiyi Kemal Bey'in dışında başka bir liderin bir araya getirmesi o kadar da mümkün değil. Değildi de. Geçmişte CHP'nin genel başkanlığını yapmış insanların hiçbirisi bu görevi üstlenip yapamazdı. Getirmesi de mümkün olamazdı. Bugün eğer altılı masa Millet İttifakı buraya kadar gelmişse, bir kitap, bir program yazmışsa bu ülkeyi yönetecekleri, adayını belirlemişse Kemal Bey'in sayesindedir. Ben Kemal Bey'in seçileceğine de %100 inananlardan birisiyim. Ülke gerçekten demokrat, demokrasiye inanan, adaletli bir cumhurbaşkanına kavuşacağına inanıyorum. İnşallah sizlerle beraber o günleri yaşayacağız.
Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasıyla masadan ayrılarak adaylık konusunda fikrinin resetlendiğini ifade etmişti. Dün yapılan toplantıyla Kılıçdaroğlu'nun adaylığına onay verdiğini gördük. Bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Şöyle efendim, şimdi Meral Hanım geçmişte bizim partimizde de İçişleri Bakanlığı yapmış. Çok mert, dürüst, değerli bir genel başkan. Kendisini severim, takdirle de karşılarım ama ne olduğunu gerçekten ben de şahsi olarak anlayamadım. Şaşkınlıkla karşıladım o akşamki hareketi. Belki bir sinir anıydı, belki bir fevrilikti, bilemiyorum ama yine geriye dönmüştür. Kendisine teşekkür ediyoruz çünkü Meral Hanım olmasaydı Millet İttifakı başarılı olamaz. Yani Millet İttifakı hepsi bir aradayken başarılıdır.